Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tariqan ilel cenneti. Kim ilim arayışı içinde bir yola girerse Allah-u Teala ona cennete giden bir yolu kolaylaştırır. Yine Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yerhamullahu Lutan lekad kana ye'vi ila ruknin şedidin velev lebithu fi's-sicri ma lebitha Yusuf la ecebtu da'iye. Allah Resulü Aleyhisselam Allahu Teala Lut Aleyhisselam'a rahmet eylesin. Aslında sağlam yere dayanıyordu. Ayrıca ben Yusuf'un kaldığı kadar hapiste kalsaydım herhalde gelen çağrıya uyardım buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Tabi bu Kur'an-ı Kerim'deki iki tane ayetten alınma, birisi Lut Aleyhisselam'la alakalı, diğeri de Yusuf Aleyhisselam'la alakalı. Lut Aleyhisselam kavmine karşı aciz kalınca keşke ben bir sağlam bir dayanağım olsaydı. Efendimiz Aleyhisselam da zaten onun sağlam bir dayanağı vardı, Allahu Teala vardı dedi Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde ona cevap vermiş oldu. Ayeti de tefsir etmiş oldu. Diğeri de Yusuf Aleyhisselam. Çünkü Yusuf Aleyhisselam bir iftiraya uğramıştı ve zindana atılmıştı. Kral da onun zindandan çıkması için bir davetçi gönderdi. Ve davetçi de kendisine seni kral çağırıyor, yani sen hapisten çıkacaksın. Ve Yusuf Aleyhisselam da o kadınların ne yaptıklarını bilmeden ya da ben temize çıkmadan ben buradan çıkmam dedi. Ve o temizlenince, çünkü kadınları tekrar kral yanına çağırdı. Yusuf Aleyhisselam'la alakalı gerçek bilgiyi öğrendikten sonra, yani Yusuf Aleyhisselam temize çıktıktan sonra, iftira e, suçundan beraat ettikten sonra Yusuf Aleyhisselam ne yapmıştır? Hapisten çıkmıştır. Efendimiz Aleyhisselam ben o kadar uzun süre hapiste kaldıktan sonra bir davetçi gelseydi, sen çıktın, sen beraatın geldi deseydi, o zaman ben hemen o davete icabet ederdim dedi Efendimiz Aleyhisselam. Ama Yusuf Aleyhisselam bu konuda sabır gösterdiğini Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. <clears throat> Bir adam şöyle dedi: Ya Resulallah, eyyün nasi hakku minni bi husni suhbe? Kâle ummuk, kâle thumme men, kâle ummuk, thumme ummuk, kâle thumme men, kâle thumme ummuk, kâle thumme men, kâle thumme ebuk.
Ya Resulallah, en iyi geçinmem gereken insan kimdir diye sordu. Annendir cevabını verdi Efendimiz Aleyhisselam. Sonra kim dedi? Sonra annen buyurdu. Sonra kimdir dedi. Sonra annen buyurdu. Adam tekrar sonra kim dedi? Efendimiz Aleyhisselam da babandır. Yani iyi geçinmen gereken ilk insan, en e, öncelikli insan annendir. Sonra da babandır. Şu hadisi de okuyup bırakalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yefrek mu'minun mu'mineten in kerihe minha hulukan radiye minha ahar. Aleyhissalatü vesselam mümin bir erkek mümin bir kadına kin tutmasın. Kadının bir huyu hoşuna gitmezse bir başka huyundan memnun kalacaktır. Yani e, karı koca kendi aralarında ne olabilir? Problemler olabilir. Bazı huylarını sevmeyebilir. Efendimiz Aleyhisselam bir huyunu sevmese de diğer huyunu sever. Yani birinin hatırına diğerini ne yapar? Affetmek suretiyle Efendimiz Aleyhisselam aile huzurunu, ailedeki o problemlerin bu şekilde giderilmesini gerektiğini bize öğretiyorlar. Rabbimizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.